Evet, Rim World sezon 4 bölüm 46'ya hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm şuradaki mahkumları taşıdık ve hepsinden önemlisi şuradaki mekanoid yuvasını yok ettik abi. Bu en önemli şeydi bence. Burayı komple yıktılar. Onun dışında da başka bir şeyimiz yok. Böyle takılıyoruz ince ince. Yıldırım fırtınası abi, müthiş. Ziyaretçiler vardı. Bunlarla konuştum. Bunlardan bir şey çıkmadı. Yani biraz şu abimiz uzaydan gelmiş. Şu abiyi aramıza katmaya çalışıyoruz yavaş yavaş. Bunu hatta biraz da düşürmüşler. Shuttle Crash mı? Dur lan. Sen 4 saatin var. 18 saatin var. 20 saatin var. 4 saatin var. Oo, üzücü bunlar. Mert, stabilize. Foxy. Stabilize yok mu ya? Kurtar. Sera. Stabilize. Burak. Stabilize. Bunları ben mi alayım abi ya? Bunlar ölmemeli. Dur hatta bunların ben bir ateş söndürürsem ev alanında değil. Ya olmadı işte bu. Fırlat çocuğu tutukla. Ulan bebe yanıyor ya. Kanka kurtar. Bırak. Stabilize. Ölmesin de. Sera neredesin? Jackie. Jackie bu ölecek mi? 2 saati var bunun. Hii. Kanka bunu stabilize. Mert sen düzeldiysen bunu bir stabilize. Allah Allah. Bunlar hep yangından kaçma olmaz ki. Ben bunları nasıl kurtarayım? Sera gel bunu kurtar. Kanka bunun 2 saatini birazcık azalttık. Tamam. Serbestsin, kurtar. Burak yemeğini yiyorsun. Burak yangından kaçma. Mert bebeği kurtar. Kim gelsin? Mecay. Mecay bunun kaç saati var? 16 saat. Bu ölmeyecek. Tamam. Mecay da gelip bunu kurtarsın. Değil mi? Mecay ama hamile, yavaş gelecek. Bebek. Gel bunu kurtar. Kim var? Burak bir kendine gel. Şunu tutuklatacağım. Çabuk kendine gel. Çabuk. Burak bunu tutukla. Koloninden olmaya tutukla. O fraksiyonu kızdırabilir. Tamam tutuklama kanka madem. Burak gene yangından kaçma. Nasıl oluyor ya? Burak şunu kurtarsana. Kurtar git. Heh, tamam. Bu adamlar ölmesin de bir kurtaralım abi ya bunları. Hızlıca. Mert sen bunu tedavi et. Sera sen bunu tedavi et. Foxy sen gel. Ha bunu tedavi etmiyorsun. Tamam. Burak getirsin bir tane daha. Heh, getir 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 getir. Burak mı tedavi etsin bunu? Burak sen de bunu tedavi et. Ölmesin. Bunlar ölmesin. Şimdi sizin ne özelliğiniz var koçlar? Sen aşçısın, çalışır. Sen madencisin, çalışır. Sen yakın dövüş çalışır. Çalışır. Dördü de bunların çalışır abi. Fil doğum yapma artık ya. Fil istemiyorum abi. Filler artıp artıp duruyor ya. Deli gibi fil oldu ya. Durun bakayım bunlar iyileşecek mi? Ne oldu? Jackie iyileşti ve ayrılmaya karar verdiyse Seracığım ne yapıyoruz? Jackie'yi tutukluyoruz. Gel. Başka kimse yok zaten işlerinde. Bunu bir götür. Serbestsin.
Tamam. Bunlar bakalım iyileşecek. Oğlum burada bu ne böyle ya? İyileşti ve ayrılmaya karar verdi. Kankam nerede, kim var? Mert gel bunu tutukla. Madem ayrılmaya karar verdik. Sen katılmıyorsun. Homojen çiftliği o zaman. Üzgünüm. Ben git Mert. Sen seni koloniye alacağız. Jackie yürüyebilecek durumda. Ben sizden birer tane sağlamsanız sol göz, birinin gözü yoktu. Burun. Nerede burun? Burun, burun. Burunu yok mu la bunun? Burun. Ayaklarla işimiz yok herhalde ya. Ama alayım mı? Sağ ayak, sol ayak, bir de omurga. <laughs> Üzgünüm. Siz iyileştiniz mi? Bir iyileşip ayrılmaya karar verin de bak ne oluyor. Bunları kapatayım. Tamam. Hadi bir iyileşip ayrılmaya karar verin. Nişancı. Ben de bir şey zannettim. Oğlum bu ölecek ya. Nicole sen kaç? Tıp 6. 6 tıpla Nicole onu yapamaz. Aa yaptı lan. Kimin şimdi gözü sıkıntılıydı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sol ayak, sol el, burun. Jamie. Jay'in de burun. Kimla gözü sıkıntılı olan? Allah Allah. Boşa mı aldık? Boşa aldık. Beggar iyileş. O iyileşmemiştir. Gel bakayım Beggar'ı. Herhalde %60 şansla atar yapamaz bize. Yani. Götür abi Beggar. Lea çılgın nişancı. Serbestsin. Jackie sıkıntıya girmiş. Hiç önemli değil. Ay burayı kazmaya başladın. Aferin sana. Hadi güzel bir şey buluruz umarım. Tutulma. Olur. Geçer. Günlerde gelir, bugünlerde geçer. Liam iyileştin mi sen? Bolt kimi tedavi edeceksin? Bunları mı tedavi edeceksin? Hadi bakalım. Bolt senin kaç ya? Niye herkes doktor? Ha Bolt yapsın. Bolt yapsın abi. Leon sen katıl be. Yabancı değilsin bak. Gel aramıza. Geri dön. Böyle yapalım. Gel aramıza. Hadi kral. Hala iyileşmedi. Leon üzücü. Üzücü. Bunun burada ne işi var ya? Çeki. Senin sol ayak, sağ ayak falan. Burun aldık mı senin? Yok. Burunu da alacağım. İyi. Leon iyi abi. Çılgın nişancı Mert. Bu Leon'u bir tutabilirsek olacak. Foxy şunu bir yık be. Sen yıkarsın burayı. Bunları toplatayım. Başka bir şey yok. Bunları tamir isteyen robotlar falan yok değil mi? Yok. Leon bence katılacak bize abi. Sera yemeğini ver. Robot Trader. Gel bununla bir konuş. Foxy gel bakalım bir Robot Trader'la bir görüşelim. Robot Trader kardeş. Bileşenlerini alacağız senin. Çeliği de aslında altın da çok ucuza satıyor ya. Ver ulan. 4000. Çok para ya. Bunlara gerek var mı? Yok. Çelik çıkartacağım zaten. Şunlardan 2 tane 3 tane versek. 4 tane bundan versem. Göz versem. Omurga versem. Yani altınlarını alıyorum. Bileşenini de alıyorum. Çeliğini de alsam. Çeliğini de alayım ya. Hadi. Çok mu veriyorum bu sefer? Bilemedim. Ne vereyim başka? Başka bir şey veremiyorum ki. Ula çelik vermem. Bundan 2 tane daha versem. Para gitsin mi acaba ya? Gitsin ulan. Ah, sen bizim paramızı al kardeş. Sen iyileştin mi Leon? Gafir. Katıl artık bize. Leon'cum. Ferium. Oo, nasıl yöneteceğiz ki bunu? Operasyon yapamıyorum. Ferium. Bunu bırakmaz ki bu. Kanka bunu tutukla bak. Kötü oldu bu ya. 2 tanesini alabileceğim bunlardan sadece. Ne oldu lan bunu ne yapıyorsunuz? Ha şununla konuşuyor. Fox serbestsin. Dur. Operasyon Ferium'u yönet. Bunu iptal. Operasyonu bir yap bakayım. Liam sana bunu vermesek olmuyor mu ya? Kötü oldu bu. Seni de katamıyorum zaten. Tamam. O zaman kanka sana ne yapıyoruz biliyor musun? Hani şundan bir başlıyoruz. Burun, sol bacak, sağ bacak, sol el, sağ el. Öyle geliyor. Sen sol el, sağ el, Hadi alalım. Burun da aldık madem. Bunlardan iki kişi katılacak. O kötü oldu birazcık ama. Şimdi burun var bende. Sol ayak, sağ ayak. Kanka sana sol ayak tak. Gel yat. Burun. Sana artık takabilecek burnu ya. Gel sana da burun. Yat kanka. Birine Mert yaptıracağım, birine Burak'a yaptıracağım. Mert sen bunu operation yap. Burak neredesin? Geliyor. Sana da Sera yaptıracak. Sera sen de bunu operation. Baya baya bir şeyler çıkardık bunlardan. Taşıma kapsülü kazası. Severim. Else. 7 saat içinde ölecek. Foxy gel bunu bir stabilize et. Sonra bunu bir tutuklayalım. Yok kurtarayım gerçi. Aşçılık diyor. Olur olur. Niteliksiz işçi ama işte. O kötü. O çok kötü. Onu olmamalıydı. Jackie. Tamam önemli değil. Jackie'nin bir şey olmaz Jackie'den. Bizimkilere taktık. Şunu bir hayata geri tutalım abi. 5 saat olmasın. Burak'a gene elini takamadık abi. Foxy kurtar. Nerede abi? Ya Burak'ın... Bakın abi şu çocuğa el ya. Neyin var senin kanka? Sol ayak, sol ayak, sağ el. Mert gel. Yap bunu operation. Allah Allah. Olmaz böyle ama ya. Leon. Çıkaramadık. Neyini çıkaracaktık ki? Şeyini çıkaramadık. Foxy sen de aynen bu çocuğu bir getir bakayım bize. Foxy buna bir tedavi falan yok. Tamam. Mert aynen devam kanka. Burak ölmez. Hastalık grip. Leon. Olur olur düzelir ya. Bir şey olmaz ondan. Else sen katılırsın aramıza diye tahmin ediyorum. Tamam Burak'ın şu an hiçbir şey yok. Mis. Plea. Senin burnunu da taktık. Sen de bir sıkıntı yok. Sen de yok. Sağ el. Var mı? Böyle bakıyorum yok. Ne var bende? Ayak, omurga, omurga, burun. Nicole geç. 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 Burun. Hey gel bakayım. Nerede abi burun? Burun. Gel yat buraya. Mert bir yemeğini yedir. Yedirdin mi kanka? Gel buna bir takalım burnu. Bir tane daha robot trader ya bu. Mis gel konuş bakayım la. Kanka senle bileşen çok azmış ama ya. Sen az önceki adam değil mi? Sana al iki tane omurga. Ya da bir tanesi kalsın ne olmaz. Bu kadar. Yeter. Bileşen gene bitti abi. Gelir gelmez bileşen bitti ya. Allah. Sera buna operasyon yok. Gel buna operasyon yap madem Sera. Abi C gene burun takamadık. Ya burun ameliyatları niye bu kadar zor ya? Ayak. Herhangi birinin ayağa ihtiyacı var mı? Else, else, else olmaz. Else. Kim var burada yakın? Pinch. Gel bakayım. Tutukla. Bak ama hasar çıkartırsa kötü olur. Esir al. Tamam götür bunu. Beni alacağız ya. Sakin ol kral hemen. Tribe giriyorsun. Bizimkilerden ayağı kötü olan var mı? Böyle bir bakıyorum. Sağ el. Halim yok be reis. Sol el. Burun. Gövde. Tamam gerisi iyi bunlar. Çocuk neredesin? Çocuk serbestsin. Elsi sen gel ya kolonimize. Kanki yapma böyle. İyi iyi bayağı bir adam attı bize. Bize de bileşen değil. Bileşen kalmayacak yani. Hastalık enfeksiyon. Üzücü üzücü. Çok üzücü. Yani bir de bunlar tribe giriyor. Yok şurası sağlam. Yok bunun burası sağlam. Çok önemli değil bence. Olmaması lazım. Saldırı. Kesin saldırı. Yok. Mechanoid Cluster gelecekmiş. Onur için alabilirim aslında ya. Bu ne oğlum böyle? Samurai kask diyor. Plazma kılıç 16.000. Niye bu kadar ya bu? 21 günlüğüne Kastamonu el. Kastamonu diyor kızım. Mechanoid, Mech Cluster. Abi bu bu kadar ödül veriyorsa ben bunu yapmam. Çünkü bu kadar ödülün sonu hiç hoş şeyler olmuyor. Bacak, el, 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 Ayak, omurga. Elleri kötü olan bir arkadaşımız yok sanırım. Nicole, sağ el. Gel kanka. Yat. Jay burun. Sana yapacak bir şey yok Jay be. Kankam şuna bir operation. Nicole Waltz mı yapıyor? Ne diyeyim, hadi yapsın. Jay iyi durumda. Sana da sol el. Oğlum herkese el lazım. Var mı el? Bir tane daha el var. Jay. He, yapamadı. Yat bakayım gel. Mert yapacak ha bunları ya. Allah Allah. Olmuyor, siz yapamıyorsunuz Nicole. Yap bakayım Mert. Boşu boşuna herifin şeyini çıkarttık ya. Üf üf. Bunun başka çıkartılacak bir şey kaldı mı? Sağ kulak çeneme ne var? Yok yok kal. Sen yaşa. Sen Jackie? Yok tamam, bunlar kalsın. Yapacak bir şey yok bunlara. Jay bak hemen taktı abi. Bir tane ayak, bir tane bacak var. Ayağı kötü olan bir abimiz var mı? Burun. Senin elde. Senin de burun. Senin gövde diyor. Tamam, bunlar iyi zaten çocuklar. Tamam. Mert Ori ile bir konuşacaksın mı? Bunu bir sakinleştir. Olmuyor çünkü böyle reis. Ori kendine gel. Kendine gel, tribe girme. İşte bu. İyi iyi. Tütün bayağı azalıyor. Çok sarıyorlar. Bir yandan çatı sarıyorlar ama yetişmiyor. Bu arazi yetişmiyor. Bu araziyi ben bir iyice genişletmem lazım. Kanka gel buraya bir sakinleştir. Ya birinin organı alınır abi. Bunlar bilmiyorum ya. Bence basit işler yani. Tribe girmemeliler. Hayvan açlığı. Kanka seni kesmek de istemiyorum. Keseyim yani abim. Tickles. Tribe girdi. Mert konuş. Abi olmaz bak. Ben size takıyorum bunları. Yapmayın lütfen ya. Ah, gel Mert, bitmiyor. Bu bölüm sosyallik tavan abi. Sosyallik tavan. Anlamadım ben bu işten hiçbir şey. Var mı başka tribe girecek? Girsin Mece, gir hadi. Gir gir Mece. Sen de gir. Gir hadi Mece ya. Sen de gir lütfen. Vallahi bak. Nereye yaptılar lan? Ha, mekanları yapıyorlar. Yani bilmiyorum, şuraya atsam mı oturak bunları. Bu arada şey iyi çalışıyor ha. Güzel burası. Yani şey güzel. Mahkum yeri iyi oldu bence. Ne çok sıcak ne çok soğuk içerisi. O açıdan bence başarılı. Şunu arttırmam lazım acil. Şuraları çatır çutur yapmaları, şunları çatır çutur üretmelere. Ticaret bırak da kanka. Ticaretçi yok şu an. Şu an 1 4 kişiden kan çıkartıyorum. Mecai ne istiyorsun? Organ alındı depresi. Niye? Doğal ceza. Çocuklarım mutsuz. Değil değil. Herkes mutlu. Sakin ol. Kıyafet bebek. Gel bakayım kanka konuş. Oradan Mecai patlayacak. Mecai'yi düzeltecek. Ay ay anlamadım ben. Tamam. İyi, Mecai tribe girmedi. Or tekrar deniyorsunuz mu siz ya? B ile birlikte deniyorlar. Şey, bitkinlik kim ya? Yat uyu reis. Allah Allah. Nedir yani? Ha, bize şimdi ne gerekiyor? Mermer. Ölümüne mermer gerekiyor. Bunlara da yaptıramam şu an. Şu an olmaz. Siz kanka kan. Sen kan. Sen kan. Sen geleceksin. Sen kan. 4 gelir. 60 yaşında ne ya? Çok sen önemli değilsin. 12. Ne oldu? Saldırı. Ne? Prison. Of. 3 tane raid yiyecekmişim. 7 gün. Tamam, bu birazcık bir dursun. Birazcık bir dursun abi. Ne için? Onur için yapabilirim bunu. 12 Milita Gunslayer. Of. 5. 8 daha. 13. 6 daha. 20. 32, 33, 39 kişi. Bunu kabul edebilirim ama şu an değil. Birazcık şey olması lazım bunun. Bir de taş kırılması lazım. Taş az. Fox şuraları yapsana ya. Gel. Allah Allah. Niye yapmıyorsun? Heh, bak bunları sök böyle.
Aferin. Sök kanka buralara. Foxy burayı da sök. Buralara bir sök kral be. Buralara hep bir kaldırım atalım. Buraları güzel olsun biraz. Sök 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 sök. Tamam git şimdi. Bizimkileri uyuttuktan sonra da. Aa bak ben buraya hiç bakmıyordum. Hiç hiç hiç. Kazı işlerine. Çelik mi çıktı la çıka çıka? Ya abi. Çıka çıka çelik çıkması hoş değil ya. 2-3 tane bileşen çok istemiyorum ya. Bunu bırak yavaş yavaş kazar abi. Dedim. Burayı da kaz kanka. Ya biraz daha böyle silahlı adam olursa ve şuradaki tarıtlar marıtlar bir bitirilirse olacak. Daha buralar falan da var yani. Aha sıkıştırılmış makineler. Mük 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 mük. Buralar hep kazıyorsun reis sen. Usta işi. Ne usta işi? Ahşap. Aynen kaz reis. Çok çıkmıyor ama iyi işimi görür ya hiç yoktan. Vardı öncelik orası aynen. Yani 10 bileşen. Az değil, çok da değil ama güldürmez öldürmez. Şuralara da emir vereceğim. Şuraların bazen aralarında atlayabiliyorum abi çünkü. Böyle şuradan şöyle girsinler. Buralar yeterli herhalde ya. Bak bu mermerleri de götürün. Şu çocuklardan birkaç tanesini alsak olacak. Bir de bak şu şeyler de atılıyor. Güzel oldu ha bunlar. Kaldırım işleri iyi oldu buraya. Eve benzesin artık ya buralar bir. Bir uyutacağım bizimkileri ama aslında havan topum falan da var. Bak buranın zemini bitti. Öfke nöbeti. Mert bunu sakinleştirmiyorsun. Kanka burayı bir tamir et be. Kırdı mı? Kırdı ya. Niye kırıyorsun? Ne yaptı sana o? Buradan abi burayı komple kırdılar mı? Yo. Foxy be tamir etsene be. Aynen şurayı da tamir et. Burayı da tamir et. Kanka kırdı ya. Aman aman. Lan kapından Foxy burayı yap. Oraya niye vuruyorsun? Ya sen var ya senin yatacak yerin yok. Yemin ediyorum yatacak yerin yok ya. Vurma lan daha. Salak herif. Eşin öldü tamam da yani. Bunlar niye beyaz ya? Kanka bunlar beyaz değil. Dark light hepsi. Seçmiyor ki. Seçmiyor yani şu an. Bunları seçemiyorum. Şimdi belki seçmiştir. Heh, aynen canım kardeşim. Buralar böyle. Başka beyaz ışık kullandığım bir yer var mı? Yok. Güzel. Bu bileşenler taşınacak. Bura kırılacak. Robotlar çalışın lan. Robotlar bilmiyorum çalışıyor mu? Üf, kanka kim bahçıvan olsun? Çibant yapmasın. Volt. Aynen Volt. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsun sen. Gelip buraları kes kes veriyorsun abi. Volt hiçbir şeyle uğraşma lan. Tamam çocuklara et de yani ondan sonra git. Boyayı niye buraya koyuyorlar acaba? Bir yerleri de boyasaydım hiç boya kullanmadım. Volt değil mi buraya? Volt alo neredesin? Nereye gidiyorsun? Allah. Heh, bu küflenmeyi çöz. Temizle temizle temizle. Mert sen de hiçbir şeyle uğraşma. Gardiyanlıkla da çiftçilikle de uğraşma gel abi. Volt gitme be. Mert neredesin? Kan içeceksin. Tamam. Sonra git şuraları ve temizle. Mert hızlı hızlı yapar buraları ya. Aynen. Küflenme ilerlemeden çözecek kardeşimiz. Tamamdır Merdo. Şimdi Voltz nerede? Voltz sen doktor. Çocuk bakımı sonra. Avcılık da yok. Bu Mert doktor. Çocuk arada yaparsın. Gardiyan, çiftçi. Zanaatla uğraşma ya. Bak bunlar çok iyi oldu ha. Konuşmuyor. Elsiyle konuşmuyor. Hiçbiriyle konuşmuyor. Bunlarla bir konuşsaydım be. Ya inşaatları bir bitir koçum be. Aslanım benim. Bunları bir de uyutmak lazım. Şu Beggar katılıyor mu bize? İlişki yok. Ha, homojen çiftliği. Beggar katılmıyormuş lan. Beggar sen katılmıyorsan sol bacak, sol bacak, omurga, burun, sol el, sağ el. Bebe katılmıyormuş ki oğlum. Gel kanka şununla bir kaynat Foxy. Sen yaparsın. Mert sen de gel bir bununla kaynat. Dırıt, dıt, dıt, dırıt. Foxy alamadı mı? Aha geldi. Granger. Şimdi sen ne yapıyordun kanka? Sen doktorluk var ha sende. Aferin lan yap. Yatakta dinlen abi. İnşaat da var sende. Sen doktorluk yap. İnşaatla da uğraş. Taşıma, temizleme. Senin ateşin de vardı sanki değil mi? Biraz. Birazsa al sana bir tekle. Kanka sen şununla yapmazsın. Anladım. İyi iyi. Kafalığını taktı abi iyi. Bu iyi haber. Foxy değil de Mert nerede? Uyuyor mu bu? Operasyon neyse operasyon yap hadi. Bu bir uyansaydı da şununla bir konuşsaydık. Bu ne? Bacak. Oğlum boşu boşuna bacak çıkartıyorum ha. Orhamile. Olur. Sende sıkıntı yok. Sende yok. Sende yok mu lan? Sağ el. Sağ el yok herhalde. Burun aldık mı? Almadık. Ne bunlar? Bacak. Bacak. Ziyaretçiler. Olur abi. Gelsinler. Mert bunu konuş. Foxy mi konuş? Foxy hadi alla bunu. İşte bu. Grima da katıldı. Grima sen şeydin. Aynen sen çileğe devam ki. Ateş edebiliyorum peki? Ediyoruz ha. Sana al lan AK. Hatta dur o çok böyle al bunu al. Yani bundan sonra takıl. Hastalık Leon ölmen ölmen. Şey olmaz sana. Sen ne kadarın var? Ben bunlardan başka kimseyi almayacak mıymışım ya? Başka kimseyi almayacağız. İlginç. Bir Els alınacak. Els'in de daha var. Bence katıl Els. Bak burada neler yapıyoruz. Filler coşuyor abi. Filleri bir ayar verme acil. Meca'yı niye söküyorsun? Burun. La burun önemli la. Burunu umarım sökersin. Bir tane inşaatçımız oldu. Bu iyi bir haber. Abi burun yok ya. Burunda bir sıkıntı var. Ben anlamadım. Burun olmuyor. Burun sıkıntılı abi. Güzel. Kaldırımları yapıyorlar. Kaldırımlara. He, dur şurada kazma işimiz vardı değil mi bizim? Aynen. Burak hiçbir şey bulamadım mı be? Bunları da taşıttırayım. Bunlar çünkü lazım bize. Arduvazlar dur. İlginç. Burak hiçbir şey bulamaman cidden çok ilginç ya. Yani buradan hiçbir şey çıkmaması bilemedim. Mert el çıkardın da burun çıkartamıyoruz ya. Bileşenimiz ne alemde yok. Neden yok? Çünkü buradaki tarıtlara bastık. Buradaki tarıtlara da bastık. Evet. Buralar inşa edilecek. Buralar inşa edilecek. Adam öldü la. Kraliyet haraç toplayıcı. Size biraz altın verebilirim. Aristokrat. Neymiş lan? Bu gereksinimleri karşılayan ücretsiz bir yatak. Abicim ücretsiz yatağım nasıl yok? Nasıl yok? Bana şunu bir anlatın ya. Ücretsiz yatak.
Var işte bak, aha sahipsiz burası. Yatak odası dük. Allah Allah. Burası ne odası abi? Bilmiyorum. Bir tane eklenti vardı. Odaların ne kadar böyle kaliteli olduğunu falan gösteriyordu ama onu nereden bulacağım ben şimdi? Yani bilmiyorum. Bu oda müthiş bence. Burası da müthiş. Anlamadım. Burak senin ticaretin iyiydi. Gel bakayım. Empire kardeşimizle bir görüş. Empire Else'yi istiyor. Empire 100 altın versem ben size bir veriyorsunuz ya. Gidin buradan ya. Allah Allah. Şaka mısınız oğlum? Foxy şununla konuşmuyor. Gel bir kaynat Foxy be. Sizi ben bir ölüm uykusuna yatırmalıyım. Acil bir şekilde. Ama şu görev ne oldu ki? 4 gün. Bunları hemen uyutmam lazım. Kanka en baştan. Uygun gezinti Tackles mı? Tackles'ı gel bir kaynat. Foxy'cim vur kafayı. Sera vur kafayı. Burak vur kafayı. Flea. Nerede yatıyorsun sen? Vur kafayı. Mecai de yatacak. Da Mecai var. Or vur kafayı. Mert de bunların peşine vuracak şimdi. Konuş onunla Mert. Jay. Ay şimdi bak. Biri gidiyor biri başlıyor ya. Nerede Jay? Jay neredesin ya? Tackles'ı sakinleştirdik şimdi Jay patladı. Mert gel Jay ile bir konuş. Dur artık Jay ya. Ah, Grima tütün tıkınıyor. Nerede abi? Grima'yı da bir sakin et. Mert'i yatıramadık ya. Mert'i vallahi yatıramadım. Yat abi Mert. Yat yat koç. Bunların ölüm uykusu bittikten sonra gidip yani şu görevi kabul etme niyetim var. Ama sırf bana böyle yeni şeyler verecek diye. Kim konuşur? Nicole. Nicole sen bunu alabilir misin? Alırsın be. Nicole aldı. Yeni alım Else. Else hoş geldin. Sen zanaatçısın ha. Olur lan Else. Zanaat da lazım. Aşçı da lazım. Hepsinden biraz biraz olur. Sen ateş de edebilen miydin? Azıcık minicik. Şurada bir tekli olacaktı. Bu ne lan? Çelik gözlük. <laughs> Aha da tekli. Ah, güzel. Kaç kişi aldık? 1, 2, 3. 3 kişi aldık bu bölüm. Başka alınacak kimse yok. Bunlar böyle yatacaklar burada. Taşıma işleri yapılsın. Oo, çok aşçılık. Niye böyle yok? Gel ocakta yemek pişir. Sen ne yapmıyorsun? Trickles yap. Grim yapmıyor. Elsie yapacak. Elsie yapacak onu. Meca'ya da yaptıracağım da Mecay üzülecek sonra. Gel Mecay yap bakayım. Sonra gidersiniz artık. Ne diyeyim? Çok çünkü baksanıza ya. Deli gibi pirinç. 19.000 pirinç ne abi? 19.000 çok. Nicole'le kim konuşur abi? Sosyallik kimdi? Nicole'le sosyallik. Tıkın. Tıkın kankam tıkın. Sen de yemeğe ver kendine. Olur. Yap. Ne yapıyorsanız yapın. Ne diyeyim? Tam bizimkileri uyuttum. Bunlar tribe girdi abi. Elses senin uykunu böleceğim ama bir yapar mısın? Mecay sıkıntı yok Mecay'da. Jade'de de sıkıntı yok. Nice. Yapın bakalım be bunlara. Bir aslında elbise değiştirmek isteyenler için onu da artık sonraki bölüm yapayım. Bir elbiselerini değiştirteceğim bunların. Mecay senin öncelikli işin yok. Yemeğini ye. Ondan sonra seni de yatıracağım. Yemeğini yedi mi Mecay? Sütünü de içtin. Git sen de ölüm uykusu kanka. Seni de uyutayım madem hazır. Aradan çıksın. Jay ve Else çatır çutur yapıyorlar.
Ne? Yani çok var ya. Bunların bir şey gelmesi lazım. Kankilerden birilerinin gelmesi lazım. Kanka Kalibraba sen öleceksin galiba. Üzgünüm. Bizim... Aa dur. Elses serbestsin. Ne ne ne. Şey de serbest. Tamam. Yani şu görevi bilemiyorum. Alabilecek miyim? Alamayacak mıyım? Gün bakacağız. Bizim inşaatçı ablamız buydu. Ne yapıyorsun abi inşaat? He, siz gardiyan şu an Nicole var. Voltz yapsın. Sen de yap abi gardiyan. Gardiyanlar 3 kişi şu an yetişmez. İnsanlar ağaç ağaç. Dın dın. Güzel güzel kazma işleri durdu tabii. Yatırdık abi çünkü elemanları. Bunların da bir sökülmesi gerek. Ama ne zaman? Ne zaman? Yine kanka yemek yedireyim. Ne yapayım? Abo bir sürü bir şey var lan. El, bacak, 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 omurga. Bunlara bir bakacağız. Bunlara bir bakacağız. Siz şu an İyisiniz değil mi arkadaşlar? Ben sizden bir tüp şöyle bir çıkartayım mı? Yalandan. Bir şey olmaz. Kimse ölmez. Waltz da yatacak. Tickles da yatacak. Hepinizden bir tur ölmezsiniz diye tahmin ediyorum. Sen de gel. Sizlerden de çıkartacağım çocuklar. Üzgünüm. Çocukların hepsi tütün bağımlısı abi. Ben anlamadım ki. Nicole gel operation. Tek tek operation. Herkese. Mert ilhamını kaybetsin. Önemli değil. Operation. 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 Sana kim operation yapacak? İşte asıl benim merak ettiğim nokta bu. Operation. Buna yapmışız. Bunlara yap. Ah dur. Operation. Operation. Buna yaptın. Bunlara yaptın. Operation. Başka operation kaldı mı? Kaldı herhalde. Operation. Sizden de Volt. Şuna bir operation. Depo çok çok aşırı. Ben anlamadım. Hungry Pen Animals. Kanka sizi kesmek istemiyorum ya. Daha da çıkıyor abi. Çiftçiler çok olunca demek ki çatır çutur bunlardan geliyor mu? Yani bebe şimdi inşaatı bıraktı muhtemel. Bir şöyle egzotik ürün tüccarı lazım bana. Bebek sen ne yapıyorsun? Sigara içiyor. Anlamadım. Aha. İnşaat sesi duyuyor. Ha yukarıda. Anladım. Kanka insanlar uyurken saldırmanızın bence hiçbir manası yok. Terbiyesizlik. Ağır terbiyesizlik hem. Gelin bakayım. Herkes gelsin buraya. Robot kardeşler. Recall al. Bir de büyüklerden 12 tane ya. Top atan mop atan var. Geldi mi herkes? Gel bakayım bebek. Gelin abi siz öleceğiniz mi hayatta mı kalacağınız bilmiyorum ama bir şey yapılacak. Gel. İki ateş ettin gel. Şuradan bir gelsenize ya siz. Siz bir buradan gelin de bak ne yapıyorum ben size. Gel abi. Gel abi böyle gel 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 gel. Vur kanka sen Jay. Sniper'lı kimse. Vur abi vur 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 vur. Gelin geri. Gel abi. Onlar geliyorsa gel. Ha böyle böyle vur kaç vur kaç. Belki olur. Ateş edin lan. Geri gel. İki kişiye vurdular abi hemen. Yani hoş değil bu mekanoidlerin gelmesi. Gel abi şöyle. Yemezsiniz yemezsiniz hasar. Gel böyle. Böyle gel bakayım. Herkes vuruldu. Vurun anasını satayım. Sıkın abi. Yapacak hiçbir şey yok. Bir iki tanesi ölsün yeter. Ölünmesi. Yok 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 yok. Tamam yok öyle bir şey yok öyle bir şey yok. Dingi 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 dingi. Pickles sen sağlam bir abiye benziyorsun. Sen şunu bir kurtarsana. Jay sen de bunu bir kurtar. Öldü lan çocuk.
Ölmen ölmen, hadi kaçın. Serbest değilsiniz. Neden serbest değilsiniz? Elsi sen bunu kurtar git. Volt sen bunu kurtar git. Bir şey olmaz, bir şey olmaz C'ye. C iyi adam, bir şey olmaz C'ye. Allah. Böyle burada herkes ölür ki. Bebek cidden yemeğe mi gittin ya? Kurtar şunu. Ölüm grima. Yani bizimkiler uyudu, böyle bekliyoruz abi. Herkesi uyuttuk. Böyle kalacak. Ne yapayım? Bir acil şey gelmesi lazım bana. Nedir onun adı? Tüccar. Şu pirinci satmam lazım. Çok yani bu pirinç. Aşırı çok pirincim var. Bunları bir okutmam lazım. İçerisi 18-19 derece. İçeri iyi ya. Nerede bir yok. Bir ölüm odası yapacağım. Kaç bölümdür? Yapamıyorum. Ölüm odası araştırmalarına geçeceğim. Geçemiyorum. Sürekli bir şey çıkıyor. Tam diyorum topladı koloni kendini. Tekrardan bir sıkıntı çıkıyor. Bir şey oluyor. Ben anlamadım. Nasıl olur? Ne olur? Bakacağız. Şuraya kaldırım atalım. Bence. Bence bu bölümü burada alalım arkadaşlar. Fazla yapılacak bir şey kalmadı. İkilerin hepsi uyudu. Meca'yı da uyuyacağım zaten. Meca'yı yat sen de kardeşim. Onun dışında burası böyle takılacak. Bir sonraki bölüm artık bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz, ne yapacağız. Buradan gardiyanlara ayarlayayım. Volt Grace falan filan. Siz gidin, size bir şey veremiyorum ben, üzgünüm. Onun dışında da yapacak bir şey yok. Var. Bir sonraki bölüm şu görevi alacağım. Prison Warden. Bunu alacağım. 16 gün benden bazı 3 tane şeyi tutmamı istiyor. 16 gün 3 kere raid yiyecek bunlardan. 6 tane asker verecek bana. Yani onun dışında işte insanlar uyunca şunu, uyanınca şunu yap görevi yaptıracağım. Bunların da daha var yani. Nereden baksanız çok var. O yüzden bence burada bırakalım. İyi bir yerdeyiz. Tam aradayız. Muhtemelen bunları uyuttuğum için saldırı gelir. Bir şey olur diye tahmin ediyorum. %100 oldu. Bunların ezanı tam oyun tepeme çıkıyor. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki tuşlara basıp abone olursanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim olur. Katılırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.